Açmamışım. Ha, tamam açmışım. Sen bugün sizlerle adını bulamadığım bir video çekiyorum. Evet, sadece Gacha Life karakteri göstereceğim. O kadar. Evet, bu benim ama tipimi düzeltmeyi unutmuşum en sonki Gacha Life videomdan sonra. En sonki soracağı videosunda hep böyle bir tipim. Böyle bir tip yapacağım. Bu arada ben bir şeyi unutmuşum. Neredeydi o? Evet, karakterimin boynunun burasını siyah yapacağım. Çünkü şurası pembe. Buna göre de burası siyah olması gerek. Bunu unutmuşum. Of. Canım video çekmek istedi. Ben de böyle iğrenç bir video çekmeye karar verdim. Alın, aldınız mı cevabınızı? <laughs> Neyse. Evet, burada Gacha Life karakterlerim var. Dün canım sıkılmıştı ve böyle beyaz bir karakter yapmak istedim. Tavşan, şeytan, cin. Cin, tavşan, şeytan bu. Bir de melek. Acayip derecede karışık bir karakter. Evet, Sezin <laughs> şu an gülüyor. Ayağa kalk Sezin. Tatlı Sezin seni. Bu arada Sezin, sen şu şapkayı da pembe yapmayı unutmuşsun. Birazcık fazla pembe yapmışım, sorry. Gerçekten sorry, birazcık gerçekten çok fazla pembe. Ama ne yapayım? Pembeyi seveyim. Maviyi de seveyim. Kendimi masmavi, sen de pembiş yapmak istedim. İstersen oyunda kardeş olabiliriz. Ama oyunda. Oyunda kardeş olalım mı? Lütfen. Cevap yazarsan sevinirim. Evet. Tatlı bir karakter. Bu kurt melek. Sezin kurt melek. Tabii ki de melek olacak. Şeytan olacak hali yok. Bu da şeytan kurt. Jackson. Bir de Panton. Evet. Bence bu da güzel oldu. Bir de Buğra var. Ya, telefonuma mesaj geliyor ya. Heh. Evet, bir de böyle Buğra var. Oo. <laughs> Bad girl. Bunun sevgilisi bu. Evet. Bu sevgilisi bu. Neyse, yeter bu kadar. Burada da kiraz ve çilek var. Bu kiraz. Bu da çilek. Atıp atıp aynılar. Sadece renkleri ve şapkaları değişik. Bu kadar. Yani tamamen aynılar. Hop. Bir günlüğüne çocuk bakma videosu çekebilirim Gacha Life'da. O yüzden bunları kullanabilirim. Sezin. Tatlı mı tatlı Sezin. Şu an Sezin'in tipini değiştireceğim. Yani o anlamda değil. Hani Gacha Life karakterlerinin günlük kıyafeti var ya, ona bir günlük kıyafet seçeceğim şu an. Yani tam olarak tipini değiştirmeyeceğim. Şöyle bir toplama yapacağım. Bir dakika. Evet, şu an devam ediyoruz. Ee, neredeydi benim istediğim o saç toplama şekli? Neredesin? Ha, tamam, burada.
Evet. Sezinciğimiz tatlı olacak. Hala kurt olarak kalacak. Sadece şu saç önünü değiştireceğim. Hala kurt gördüğünüz gibi. Sezin isterse hala bu kombini yapabilir. Hala bu kombin kalabilir yani. Şu an günlük kıyafetini değiştiriyorum. Aslında normalde böyle bir şey yapmam yani fazla. Sadece canım acayip fazla sıkıldığında yaparım. Evet, şimdi şunu alalım. Hmm, acaba böyle mi kalsa ya şu altındaki şey? Evet evet böyle kalsın. Şimdi kollarını değiştireceğim ve elbise rengini de değiştirebilirsin Sezin. Bu fazla bir fark olmaz. Sadece elbise rengini değiştirebilirsin istersen. Yani o kadar da fazla pembe gözükmez o, o zaman. Günlük kıyafetlerini değiştirebilirsin ama saç rengini bence değiştirme. <laughs> Benden sana bir tavsiyeydi bu. Ay neyse, konu iyice saçmalanmadan kıyafetini değiştireceğim ve rengini de değiştireceğim kıyafetin. Çünkü acayip fazla pembe gözüküyor. Haklıymış Sezincim. Ee, şu an tatlı bir şey seçmek istiyorum. Pantolon. Ee, bu kadar kısa bir şort olmaz bence. Evet, bu gayet iyi. Renk olarak da zaten bunu seçerim. Ayakkabısını da değiştireceğim. Şu olsun. Yok. Neredeydi lan benim istediğim ayakkabı şekli? Evet, bu olsun. Bugün turkuaz bir kombin yapacağım. Yani galiba Gacha Life karakterlerinin üstünü değiştiriyorum gibi bir video olacağım. İsim bulamadım. <laughs> Neyse. Bu şapkayı da çıkartabilir isterse sizin yani. Yok, şeytan olmasın. Benim sizinci bir melek. <laughs> Neyse. Hmm, ne seçsem? Pikachu. Evet Sezincim, Pikachu olmak ister misin? <laughs> Bu olabilir şapka olarak. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Evet evet en iyisi bu. Bu bu evet. Bu. Turkuazlı bir kombin yapacağım bugün. Tatlı olsun istiyorum. Çünkü acayip fazla pembe gerçekten hoşuma gitmedi benim de. Siyah ve turkuaz kombine. Ama şu an fazla yine abartmak istemiyorum turkuaz olarak. Bir de pantolonu seçtik mi? Böyle bir kombin yapacağım sizinciğime. Evet, tatlı. Bence tatlı oldu yani bu sefer. Ama boyundaki şeyin şey olması gerek. Ee, şurası siyah olduğu için burasının turkuaz olması gerek. Evet, Sezinciğimiz çok tatlı oldu. Burasını da turkuaz yapmamız gerek. Evet, şunu. Evet, şunu bir çıkartalım ya. Daha güzel bir şey takalım artık. Sıkıldım. Küpe takalım mı? Evet, küpe takalım. Küpe siyah olsun. Evet Sezin, çok havalısın. Bugün havalısın ha.
Acaba kollarını kısa mı yapsam bugün ya? Uzun böyle çok tatlı duruyor ama kısa da yani ne bileyim işte birazcık şey duruyor. Değişik. Aa, bu kollar yakıştı aslında ama bu da iyi sanki. Yok ya, en iyisi bu bence. Tatlı. Tatlı Sezin seni. <laughs> Bilezik olarak bunu seçtiğimi düşünsenize. <laughs> İğrenç duruyor şu an. Evet, bilezik olmasın. Pantolonu da değiştireceğim. Sezini değiştiriyorum. Günlük kıyafet seçeyim. Sezinciğime. Tatlı mı tatlı Sezinciğime. Bu olabilir. Ya da en iyisi bu, evet. Sezin tatlı oldun. Çok tatlı oldu hakikaten arkadaşlar. Evet, Sezin'in bugünkü kombini böyle. Şimdi kendi kombinimi yapacağım. Ee, nasıl bir kombin yapsam bugün kendime? Şöyle bir dakika, tatlı bir kombin istiyorum. Tatlı ve hoş bir kombin yapacağım kendime. Ee, hiç güzel pantolon yok. Neyse böyle olsun. Evet, benim saçım mavi olmasına rağmen pembe giyiyorum. Neyse bir dakika, saç rengimi şu mu yapsam acaba? Şuradaki aralık renkler olarak, yani aralık dediğim böyle. Yok, bu da çok açık durdu. Dalga geçer gibi durdu. Evet, böyle gayet iyi. Kalküllerimi arkadaşlar ezan okunuyor. Şu an ezan okunuyor. O yüzden birazcık sessiz olmaya çalışacağım. Keşke camiye bu kadar yakın olmasaydık. Neyse. Bu ne lan, erkek saçı gibi durdu. Evet, böyle gayet iyi. Ben de toplama yapacağım saçımı. Evet. Saç tokası rengi olarak mor. Bugün böyle birazcık bad girl tarzı yapacağım. Ama tarzı. Şeytan boynuzlarımı takacağım bugün. Aslında benim normalde şeytan boynuzlarım vardı. Yani böyleydim normalde. Boynuzumun mavi olmasını istiyorum. Evet, üstümün renklerinde de birazcık mavimsi olsun. Turkuaz mı olsun, mavi mi? Mavi olsun. Uyumlu uyumlu olsun istiyorum. Ay çok konuştum, videoda çok uzadı. Neyse devam edelim. Birazcık hızlı yapmaya çalışacağım. Bunların günlük kıyafetlerini değiştiriyorum. Yani böyle bir video çekmek istedim. Video çekmeyi çok seviyorum çünkü. Olamaz mı? <laughs> Fazla video çekiyorsun diyenlere söylüyorum bu arada. Bu mu olsun, bu mu? Bu mu, bu mu, bu mu? Yoksa bu mu? Neyse tamamen ee, siyah mı olsa acaba? Böyle olsun, tamam.
Şimdi kot pantolon. Evet. Burası beyaz. Burasını da zaten biliyorsunuz. Böyle yapacağım. Yani normal sıradan bir günlük kıyafet giydireceğim işte. Öyle fazla süsü püsü yapmayacağım. Kedicikli olsun, evet. Glow ses. Sadece şöyle bilezikler. Ama yine mavi. He he. Mavi aşkı. Şunu da çıkartacağım yani. Herkeste var. Kendime de küpe takacağım sizininki gibi. Evet, güzel oldu. Kapı olarak acaba Pikachu mu alsam? Pikachu. Pika. Evet evet Pikachu olsun. Pikachu. Pika Pikachu. Çok tatlı oldu. Ha, bakar mısınız? Aa, ten rengi de değilmiş. <laughs> Neydi bu renk? Siyahtı. Bir dakika arkadaşlar, hapşıracağım. Evet, tamam, hapşırdım. Videoyu durdurarak hapşırdım. Şimdi acaba gözlüklerim kalsın mı bugün, kalmasa mı? Ben her zaman galiba Gacha Life'da bu gözlüğü takacağım. Evet evet her gün bu gözlüğü takacağım Gacha Life'da. Ama gözlüğün rengini değiştirebilirim yani. Bu da he he, ben masmavi bir kızım. Masmavi, masmasmavi. Tatlı duruyor. Ayakkabı olarak şöyle küçük bir şey giymek istiyorum. Bunu giyebilirim. Evet, tatlı duruyor. Yok, bu kadar da artık abartılı olmadı mı? Bu kadar mavi. Sadece kurdelesi mavi olsun. Evet, bu da bugünkü ben. Ama şeytan boynuzlarım yüzünden kaşlarım gözükmüyor. Evet, o zaman kaşsız olacağım. Göz şeklimi yanlışlıkla bunu seçmişim. Bir dakika, benim normal göz şeklim bu. Ya da bunların ikisinden biri oluyor yani, ara sıra değiştiriyorum. <laughs> Evet. Tatlıyım. Hoşum. Sezinim de böyle. Sezin de tatlı. Neyse. Video çok uzadı. Bay bay.